İsrail amansız bir soykırımı ve sürgün politikasını Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin desteğiyle ama Avrupa Birliği'nin de onayıyla Gazze'de gerçekleştiriyor. Gazze'de yapılanlar İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin bin dokuz yüz kırk dört yılında Varşova getosunda Yahudilere yaptıklarından daha kötü. Evet, her ikisini de bilen birisi olarak söylüyorum. Gazze'de yapılanlar çok net, Varşova getosunda bin dokuz yüz kırk dörtte Nazilerin yaptıklarından daha kötü. Peki hal böyleyken Filistin bizim milli davamızdır diyen Cumhur İttifakı'nın paydaşları ne yapıyorlar? İsrail'i durdurmak için. Açıklamalar yapıyorlar. Türkiye'de mitingler yapıyorlar. Ama ticarete de son hız devam ediyorlar. Nihat Zeybekçi daha önce Sanayi Bakanlığı yapmıştı. Şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı kameraların önüne çıkıyor ve diyor ki bir alıp altı satıyoruz. Savaş başka, ticaret başka. Öyle mi Nihat Bey? Savaş başka, ticaret başka mı? Yolladığınız malzemelerin içerisinde neler var? İsrail ordusu da yolladığınız malzemelerden faydalanıyor mu? Ve kamuoyundan bunu bir süre gizlemeye çalıştılar, inkar ettiler. Sonra hepimiz gördük, anladık, kamuoyundan tepki yükseldi. Bunun üzerine ticareti İsrail'le durdurduk dediler. Doğru mu? Dün sosyal medyada Türkiye'nin değişik limanlarından İsrail'in değişik limanlarına giden yük gemilerinin tek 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 görüntüsünü kamuoyuyla tekrar paylaştı.
Evet. Ticaret son hız devam ediyor. Ha bazı gemilerde Mısır limanlarına gidiyorlar. Mısır limanlarında indiriyorlar. Mısır limanlarından İsrail'e taşınıyor. Sonra da Cumhur İttifakı'nın utanmaz trolleri bu gerçeğin üstünü kapatmaya çalışıyorlar.